Herkese merhaba arkadaşlar. Bizden Sorulur kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazar kahvaltısı hazırlayacağız. Bunun için ben geceden bir hamur yoğurdum. Ve pizza yapmak için hazırlıyorum. Yarısını pizza, yarısını poğaça şeklinde yapacağım. Pizzam için salamonu, sosisimi, zeytinimi doğruyorum gördüğünüz gibi ince şekilde. Daha sonrasında peynirimi rendeliyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Ben içine birazcık da mısır kattım. Siz katmaya da bilirsiniz ya da istediğiniz malzemeyi katarak devam edebilirsiniz. Hamurumu ben BİM'den aldım. Onunla yoğurduğum için rengi böyle oldu. Güzelce merdane yardımıyla açıyorum hamurumu. Hamurum buzdolabında beklediği için birazcık sert. O yüzden kendisi açılması zorlaşıyor. Ama birazcık elinizin ısısıyla oynadıktan sonra gördüğünüz gibi hamur yumuşuyor. Ben harç olarak yazın yaptığım domates soslarından bir harç hazırladım. Domates ve biber var sadece içerisinde. Hamurumun geri kalan kısmından da gördüğünüz gibi poğaça yapıyorum. Aynı hamurdan hem pizza hem de poğaça yapabilirsiniz. Gerçekten hiçbir fark olmuyor. Çok da güzel oluyor, yumuşacık oluyor. Ama tavsiyem hamurunuzu fazla bekletmeniz. Az beklettiğiniz takdirde mayanız aktif olmayacaktır. Ben içecek olarak meyve de sıkıyorum. Portakal ve mandalina sıkıyorum. Güzel bir pazar kahvaltısı için. Bu arada pizza için açtığım hamuru kenara bıraktım. Birazcık dinlenmesi gerekiyor. 15-20 dakika kadar dinlenmesi için zaman ayırdım ona. Ve mandalina sularımı da sıktım.
Poğaçalarımın üzerine yumurta sarılarını ellerimle sürmeyi tercih ettim. Fırçayla sürdüğümde havası iniyor çünkü. Hazırladığım harcımı pizzanın üzerine seriyorum. Dediğim gibi yansıdan kalma konservelerimden kullandım ben. Ekstra bir şey eklemedim. Sadece tuz ekledim. Ve daha sonra da hazırladığım harcı böyle üzerine bolca seriyorum. Ve geri kalan kahvaltılıklarımı hazırlamaya başlıyorum. Böyle güzel bir sunum görmüştüm. Bunu deniyorum şimdi salonlarda.